Tuttun lan?
Ha vallahi bak. Diri.
Ya lan sen.
Hakikaten lan deli lan.
Amına koyayım ya.
Bak bak. Nasıl tuttun lan? Vallahi ya bak canlı çarpıyorsun.
Ay amına götürün amına koydum. Ya bırak şunu
Canlı.
Gönülden gönülden.
ya.
Şimdi gönülden.
At bu şerefsizi amına koydum ya.
Kendisini tutanmayın.
Tek tutar tutar.
Lan oğlum götür götür.
<laughs> Ya gel.
Tut kulünden tut kulünden.
Ana!
Vallahi kulünden. Kulünden tut.
Ya İrfan dayı senin alakası niye?
Tamam. Görmez, görmez.
Bak be Allah!
Dur. Dur, dur, dur. Poşeti kıvıran ne?
Ananın amını sikeyim ya.
Dur, dur.
Amını yattım.
Dur, dur,
Vallahi ölürüm.
Kamerayı çekin, kamerayı çekin.
Poşeti kıvıran bir.
Vallahi ölürüm ben.
Kamerayı çek.
Ve poşeti kıvıran bir.
Vay ananızın amını sikeyim.
Hadi kaç bile.
Poşeti bir kıvıran görsün.
Allah vallahi. Vallahi gitmem bak. İrfan dayı üstüne kalırım vallahi bak.
Burnundan tutan dur.
Vay ananızın amını sikeyim. Lan! Amanın ya Rabbim ya.
Vallahi çay serpecek ha.
Vallahi.